Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün slime oynayacağız. Evet. Şöyle şöyle ayarlayayım. Heh, güzel oldu. Şimdi evet. Şimdi balon yapmaya çalışacağım. <clears throat> Balon yapmaya çalışacağım şimdi. Balon ilk önce şöyle olur. Bir sürü slime videosu çekmiştim. Bayağı bir şey slime videosu çekmiştim. Çok bayağı bir bayağı bir slime videosu çektim. Bakın. Şimdi de rahatlayacağız bakın. Çok güzel oluyor. Sesi bakın. Oh, çok güzel oluyor. Abone olmayı unutmayın kanalıma. üç yüz aboneye ulaşalım. Çok güzel olur. Hayalim bin abone olmak. Çok güzel. Hayalim bin abone olmak. Bu arada haberiniz olsun. Evet. Açıyoruz. Yine balon yapmaya çalışacağız. Önceki olmadı. Ka- Kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Bir daha söyleyeyim. Videomuza beğeni atmayı unutmayınız. Bakın hoppala. Bakın. Çok güzel oldu. Oh, çok rahatlatıcı. Evet, şimdi rahatlama zamanı böyle. Bakın çok güzel olacak bu arada, haberiniz olsun. Bakın sese bakın. Bakın şöyle. Evet. Bir daha balon yapalım, ondan sonra başka bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Bu video tam tamına on, on dört dakika sürecek, haberiniz olsun. Tam on dört değil de normalde on dört dakika sürecektir, haberiniz olsun. Bu bayağı bir büyük bir tane balon olacak. Evet. Bayağı büyüktür. Çünkü bayağı büyük bir balon yapmayı düşünüyorum. Of. Öncekinden daha güzel oldu bu arada. Bak patlak falan yok. Ama ben böyle deyince patlıyor. Bakın patladı bir tane. Gidiyor.
Aa, çok güzel oldu. Şimdi de rahatlama zamanı. Rahatlama zamanı. Oy, çok güzel ya. A S M R gibi rahatlatıcı video gibi bir şey oldu. Video. Bakın. Video çekiyorum. Evet. Arkadaşlar şöyle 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 şöyle. İnsan yürüyor sanki bunun üstünde. Evet bakın. Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Bir balon yapayım. Durun. Bak. Bu olmadı ya. Bak. Ocağa baktım maybe. Evet. Arkadaşlar bundan sonra çok video çekmeyi planlıyorum. Uzun zamandır video çekmiyorum. Bayağı uzun zamandır. Yani bir Kasım'dan beri ya da Aralık'tan beri video çekmiyorum ya da Ocak'tan. Evet. Çok uçtum. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar, heh, burada balon var. Evet bakın üstüm. Üstünde insan yürüyor. Oy. Çok büyük. Yırtıldı az önceki arkadaşlar bu arada. Az önceki yırtıldı. Oh.
Arkadaşlar çok güzel videolar gel gelecek. Çok güzel videolar. Belki P E S videosu çekerim ya da FIFA iki bin yirmi üç çekerim. O videolar da çok güzel. Biz onları boşa çekmiyoruz. Yani biz bu videoları boşa çekmiyoruz. Yani lütfen beğenin. Biz çok uğraşıyoruz. Biz, bizim emeklerimiz boşa gitmesin. Biz o kadar şey yükleme var, daha çok şeyler var. Ben yakında edit gelecek. Edit videoları arkadaşlar. Benim bu emeklerimiz boşa gitmesin ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Arkadaşlar ne yapayım? Evet, aklımda çok güzel bir şey var. Durun bir dakika. Hah, bu kapak. Of ya, çok güzel ses çıkıyor. Uy, çok güzel yuvarlak çıktı ya. Ha. Arkadaşlar çok güzel. Rahatlatıcı video. Arkadaşlar bu A S M R yapabilir mi? Bu videonun başlığına. Son bu kaldı. Bunu da bakın. Böyle ya. Size daha da yakınlaştırayım ben. Şöyle. Bakın. Bakın. Burada sesi duymuyorsunuz siz. Böyle bir çıkırtı var. Haberiniz olsun. Of, çok rahatlatıcı ya. Siz buradan şey yapmıyorsunuz. Ama gerçekten bayağı bir rahatlatıcı bir şey oldu. Aa, benim haberim yok. Bunu, bunu nereye yapıştı ya?
Battım ya. Altın battı. Boş ver. Arkadaşlar bir daha yapayım mı? A S M R. Oh. Oh. Siz ses duyun. Arkadaşlar en sevdiğiniz slime, slime rengini yazın. Benimki mavi ve yeşil. Bir de deniz mavisi. Deniz mavisi. Bu arada ben bu slime rengini aslında bu maviydi. Ama ben bunu dört tane slime ile birleştirip yaptım. Çok güzel arkadaşlar. Evet. Son dört dakikamız kaldı. Burada. Bakın üstüne şöyle şöyle şeyler yapıyorum. A S M R oldu. Böyle olsun. Put the fuck baby. Baby. Hedefim yani hayalim bin abone olmak. Beni lütfen bin abone yapabilir misiniz? Hayalim bu benim. Yapabilirseniz size çok teşekkürler. Ama sadece yapabilirsiniz diyorum. Size çok güzel bin abonede çok güzel videolar gelecek. Yani gelecek. Yani üç yüz abone olduğumuzda da öyle. Ama söylemeyeceğim ne videosu çektiğimde. Haberiniz olsun. Bu sürpriz. Ya da on üçüncü dakikada olsun ya. on üçüncü dakikada ya da on ikinci dakikada olsun. Ay on üç on üç.
Bakın ben şimdi konuşmayacağım hiç. Slime'ın şeyine bakın.
Çağrı.
Bakın.
Çağrı.
O çok güzel ses çıkıyor. Şöyle biraz şöyle yapayım. Arkadaşlar çok güzel bir ses çıkıyor. Bakın.
Çağrı.
Bakın. Çok güzel ses çıkıyor. Arkadaşlar videomuzun, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı da unutmayın. Size iyi tatiller diliyorum. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.